Evet beyler, yandınız. Eminim aranızdan pek azınız daha önce nevresim takımı sermiştir ama şimdi serecektir. Gördüğünüz gibi dördünüzden en kısa sürede nevresim takımını seren bizden süper şahane bir hediye kazanıyor. 3, 2, 1, başla. Bellona bazalar metal konstrüksiyonu ve sağlam ve dayanıklı yapısıyla uzun yıllar kullanılabilir. Bellona yataklar rahat ve sağlıklı bir uykunun formülü. Bellona ev tekstili ürünleri renk renk, desen desen, çeşit çeşit. Yatak odanız için gereken ne varsa Bellona'da var. Ve evet Sabri. Bakıyorum çok hızlısın. Bellona'dan nevresim takımı kazandınız. Artık evde de yaparsın.
İnşallah bakalım.
Tebrik ederim aşkım.
Süper.